Hepimizin etrafını saran ama aslında hiç göremediğimiz bir güç var. Dünyamızı şekillendiren, görünmez ama etkileri her yerde olan gazlardan bahsediyorum. İşte bugün bu gizli gücü ve onun temel kurallarını birlikte mercek altına alacağız. Hiç merak ettiniz mi? Sıktığınız bir parfümün kokusu nasıl oluyor da saniyeler içinde bütün odayı sarıyor? Ya da dev gibi bir sıcak hava balonu o koca cüssesiyle nasıl gökyüzüne doğru süzülüyor? Bu olayların arkasında yatan sır ne? Cevaplar aslında inanılmaz derecede basit ve şık birkaç kuralda gizli. Tamam, bu kurallara girmeden önce bir adım geri atalım ve sahnenin ana oyuncularını tanıyalım, yani gazların ta kendisini. Hani tam olarak neyle karşı karşıyayız biz? Hadi bu gizemli dünyaya birlikte dalalım. Gazları diğer maddelerden ayıran şey ne biliyor musunuz? Tek kelimeyle özetlersek özgürlük. Gözünüzde canlandırın, milyarlarca minik tanecik. Aralarında kocaman boşluklar var ve sürekli ama sürekli olarak rastgele bir şekilde dört bir yana dolu son sürat hareket ediyorlar. İşte bu bitmek bilmeyen enerji sayesinde onları hangi kaba koyarsanız koyun anında her yerini doldururlar. Ve tabii ki bu boşluklar yüzünden onları kolayca sıkıştırabiliyoruz. Peki, bir gazın bir sonraki hamlesini nasıl tahmin edebiliriz? Aslında bu bir tür şifre çözme oyunu gibi. Ve bu şifreyi çözmemizi sağlayan dört tane anahtarımız var. Basınç, hacim, sıcaklık ve miktar. Haydi gelin şimdi bu dört anahtarın ne işe yaradığına yakından bakalım. İlk anahtarımızla, yani basınçla başlayalım. Basınç dediğimiz şey ne aslında biliyor musunuz? O yerinde duramayan, sürekli hareket halindeki gaz taneciklerinin içinde bulundukları kabın duvarlarına durmadan çarpması. Evet, aynen öyle. Hissettiğimiz o kuvvet, milyarlarca ve milyarlarca minik çarpışmanın toplam etkisi. Şimdi size inanılmaz bir şey söyleyeceğim. Hazır mısınız? Şu anda, tam da şu anda açık duran avucunuzun üzerine binen atmosfer basıncı ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık yüz kilogram. Evet, yanlış duymadınız, yüz kilo. Peki nasıl oluyor da bu ağırlık altında ezilmiyoruz? İşte işin sırrı burada. Vücudumuzun içindeki basınç da dışarıya doğru aynı kuvvetle itiyor. Yani içeriden ve dışarıdan mükemmel bir denge söz konusu. İkinci anahtarımıza geçelim, hacim. Hacim en basit tanımıyla bir gazın kapladığı üç boyutlu alan. Ve gazların asıl süper gücü de tam olarak burada ortaya çıkıyor. Onlara ne kadar büyük bir alan verirseniz verin, hiç fark etmez, anında genişler ve o alanın her bir zerresini doldururlar. Sıcaklık, bu kelimeyi hepimiz kullanıyoruz ama gazlar için ne anlama geliyor? Aslında bu, taneciklerin ortalama hareket enerjisinin bir ölçüsü. Yani bir gazı ısıttığınızda o minik taneciklere adeta enerji içeceği vermiş gibi olursunuz. Yerlerinde duramazlar. Çok daha hızlı, çok daha enerjik bir şekilde hareket etmeye başlarlar. Ha, bu arada çok önemli bir detay var. Bilim insanları bu gaz yasaları ile ilgili hesaplamalar yaparken her zaman ama her zaman Kelvin denilen mutlak sıcaklık ölçeğini kullanırlar.
Ve geldik son anahtarımıza, miktar. E şimdi takdir edersiniz ki milyarlarca, trilyonlarca taneciyi öyle tek tek saymak imkansız. İşte bu yüzden bilim insanları mol diye çok pratik bir birim geliştirmişler. Peki bir mol ne demek? Avogadro sayısı diye bilinen devasa bir rakam düşünün. Hani altı yüz iki sayısının yanına tam yirmi bir tane sıfır ekleyin. İşte o kadar çok tanecik. Tamamdır, şifremizin dört anahtarını da artık tanıyoruz. O zaman şimdi bu anahtarların birbirleriyle nasıl bir ilişki içinde olduğunu, birbirlerini nasıl etkilediğini görmenin tam zamanı. Gazların dünyasını yöneten o basit ama bir o kadar da güçlü, eğer şöyle olursa o zaman böyle olur kurallarına, yani hepimizin bildiği adıyla gaz yasalarına geçiyoruz. İlk yasamız için zamanda biraz geriye gidiyoruz, ta on yedinci yüzyıla, Robert Boyle'ın laboratuvarına. Boyle, basınç ve hacim arasında gerçekten çok ilginç bir ilişki olduğunu keşfeden kişi. Boyle yasasını anlamanın en kolay yolu onu bir tahterevalli gibi düşünmek. Bir tarafında basınç var, diğer tarafında hacim. Ama bir şartla sıcaklık sabit kalacak. Eğer hacmi azaltırsanız, yani gazı sıkıştırırsanız basınç hop yukarı fırlar, hacmi arttırırsanız da basınç aşağı iner. Biri aşağı, diğeri yukarı. Bu durumu aslında hepimiz yaşamışızdır. Hani ucu kapalı bir şırınganın pistonunu itmeye çalışırsınız ya, işte o hissettiğiniz artan direnç Boyle yasasının birebir kendisidir. Şimdi de rotamızı Fransa'ya çeviriyoruz ve Jacques Charles ile tanışıyoruz. Charles'ın aklına şu soru takılmış. Acaba sıcaklığı değiştirirsem bir gazın hacmine ne olur? Ve bu sorunun peşine düşerek harika bir keşfe imza attı. Charles yasası aslında hepimizin sezgisel olarak bildiği bir şey. Düşünün, basıncı sabit tutuyoruz. Bir gazı ısıttığınızda ne olur? İçindeki tanecikler enerjiyle dolar, daha çok hareket eder ve daha fazla alana yayılmak isterler. Yani hacim artar. Isıtırsan genişler, soğutursan büzüşür. Bu kadar basit. Mesela bir balonu buzdolabına koyun, büzüştüğünü göreceksiniz. Sonra çıkarıp sıcak bir odaya bırakın, yeniden şişmeye başlayacaktır. İşte size Charles yasasının en güzel kanıtı. Ve geldik üçüncü temel yasamıza. Bu yasada adını Joseph Louis Gay-Lussac'tan alıyor. O da bulmacanın bir başka parçasını, yani basınç ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi çözmüş. Peki Gay-Lussac ne diyor? Diyor ki eğer bir gazın hacmini sabit tutarsanız, yani onu kapalı ve kaba hapseder ve sonra da alttan ısıtırsanız içerideki tanecikler adeta çıldırır. Daha hızlı hareket ederler, duvarlara çok daha sık ve çok daha sert çarpmaya başlarlar. Bunun sonucu ne olur? Tabii ki basınç tavan yapar. Hani şu deodorant kutuların üzerinde güneşte bırakmayın yazar ya, işte o uyarının arkasındaki bilimsel gerçek tam olarak bu yasa. Çünkü artan basınç kutunun patlamasına neden olabilir. Teori kısmı tamam, anlaştık ama asıl soru şu: bütün bu yasalar, bütün bu formüller gerçek hayatta bizim ne işimize yarıyor? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Bu görünmez kuralların hayatımızı değiştiren görünür teknolojileri nasıl çalıştırdığını göreceğiz.
Ve ilk örneğimiz çoğumuzun her gün kullandığı bir teknoloji harikası. Evet, araba motorları. Yani içten yanmalı motorlar. Sizi bir yerden bir yere götüren o karmaşık sistem var ya, aslında gaz yasalarının yönettiği muhteşem bir orkestradan başka bir şey değil. Motorun kalbi dört basit adımda atıyor. Gelin birlikte bakalım. bir. Emme. Piston aşağı iner, hacim artar ve içeriye hava yakıt karışımı dolar. iki. Sıkıştırma. Piston bu sefer yukarı çıkar, hacmi küçültür ve Boyle yasası sayesinde basınç fırlar. üç. İşte sihrin gerçekleştiği an, güç zamanı. Bir buji bu sıkışmış karışımı ateşler. Sıcaklık bir anda tavan yapar ve Gay–Lussac yasası gereği basınçta devasa bir patlama olur. İşte arabanızı hareket ettiren güç, pistonu aşağı iten bu patlamadır. Ve son olarak dört. Egzoz. Piston tekrar yukarı çıkar ve yanmış gazları dışarı atar. Bu döngü siz gaza bastıkça saniyede defalarca tekrarlanır. Motorun o ateşli sıcaklığından şimdi bambaşka bir yere, okyanusun serin ama bir o kadar da tehlikeli derinliklerine gidiyoruz. Çünkü tüplü dalışta bu gaz yasalarını bilmek öyle keyfi bir durum değil, kelimenin tam anlamıyla bir ölüm kalım meselesi. Su altında basınçla ilgili kurallar tamamen değişir. Bakın, şu an bulunduğumuz yerde üzerimizde sadece bir atmosferlik hava basıncı var. Ama suya daldığınız her on metrede bu basınca bir atmosfer daha eklenir. Yani otuz metre derinliğe indiğinizde vücudunuzun üzerindeki basınç yüzeydekinin tam dört katına çıkar. İnanılmaz bir baskı. Asıl büyük tehlike dalarken değil, yukarı çıkarken başlıyor. Eğer bir dalgıç olması gerekenden çok daha hızlı bir şekilde yüzeye çıkarsa üzerindeki dış basınç aniden düşer. Ve işte tam o anda Boyle yasası oldukça acımasız bir şekilde kendini gösterir. Derinlerde yüksek basınç altında kanda çözülmüş olan gazlar, özellikle de azot, basıncın düşmesiyle birlikte aniden genleşmeye başlar. Bunu çok çalkalanmış bir gazoz şişesinin kapağını aniden açmak gibi düşünebilirsiniz. İşte o gaz kabarcıkları damarları tıkayabilir ve vurgun dediğimiz bu son derece tehlikeli duruma yol açar.
Evet, böylece yolculuğumuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi gözle göremediğimiz o minicik taneciklerin dansından yola çıktık ve bu dansı yöneten basit kuralların bir yanda arabalarımıza nasıl güç verdiğini, diğer yanda ise okyanusun derinliklerinde hayatımızı nasıl koruduğunu gördük.
Peki, gözle görülmeyen parçacıkların bu kadar basit ve evrensel yasalarını artık anladığımıza göre aklımıza şu soru geliyor. Gazların bu inanılmaz gücü gelecekte daha ne gibi teknolojilerin kilidini açacak? Yarının dünyasında bizi ne gibi yenilikler bekliyor? İşte bu düşündürücü soruyla bugünü noktalayalım.